Google Earth'e göre Antarktika'nın çevre uzunluğu on sekiz bin kilometre. NASA'ya göre ise Antarktika'nın toplam çevre uzunluğu elli üç bin kilometre civarı, neredeyse üç katı. Britanya Antarktika Konseyi'nin paylaştığı bilgiye göre ise de Antarktika'nın toplam kıyı şeridi çevre uzunluğu kırk beş bin kilometre. Şimdi hangisi doğru? Google Earth mı doğru söylüyor? NASA mı doğru söylüyor yoksa Britanya Antarktika Konseyi mi doğru söylüyor? Merhaba sevgili dostlar. Görüşmeyeli uzun zaman oldu. Umarım hepiniz iyisinizdir ve hayatınızda her şey yolunda gidiyordur. Uzun zamandır video yapamıyorum. Buna vakit ayıramıyorum. Bunun için kusuruma bakmayın. Bugün sizlere Antarktika ile alakalı kısa bazı detaylar paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi bin dokuz yüz elli dokuz yılında Antarktika Anlaşması imzalanıyor. Öz itibariyle bizi çevreleyen altmışıncı Güney Paralel'den öteye gitmeyi insanlığa aslında yasaklıyorlar. Sadece devletlerin ortak çalışması adı altında belli yerlere gözlem istasyonu kuruluyor. Oraya devlet izniyle işte bazen insanlar, bilim adamları gidiyor, orada gözlem yapıp geliyorlar ama öz itibariyle bizler bu altmışıncı Güney Paralelin ötesinde ne olduğunu bilmiyoruz. Ki Amiral Byrd'ın meşhur bir konuşması var. Katıldığı bir T V programında Antarktika ile alakalı yaptığı keşiflerde bu güneyin ötesinde Amerika'dan büyük yeni kıtalar, e, olduğundan bahsediyordu. Onu kısaca bir tekrardan hatırlatmak istiyorum.
In a nineteen fifty-four interview with Admiral Richard E. Byrd, an American naval officer who specialized in exploration, he had this to say.
But strangely enough, there's left in the world today an area as big as the United States that's never been seen by a human being. And that's beyond the pole, on the other side of the South Pole, from Middle America. And it's, uh, I think it's quite astonishing that there should be an area as big as that.
Amiral Byrd'ın dediği gibi güneyin ötesinde başka kıtalar var mı bilmek çok zor. Bizim zihinlerimizi haritalarla dar bir alana hapsetmişler ve bir küre dünya gösteriyorlar. Dünya bundan ibaret diyorlar. Acaba gerçekten öyle mi? Bize gösterilen küre modelde Antarktika diye bir kıtadan bahsediyorlar ve bakın Antarktika diye, e, internete girdiğinizde Antarktika'nın kıyı şeridinin çevresinin on bir bin iki yüz mil olduğunu, e, kilometreye de çevirdiğinizde on sekiz bin kilometre olduğu söyleniyor. Şimdi öncelikle Google Earth'e bir girelim. Orada bir Antarktika'yı ölçelim.
Gördüğünüz gibi internetteki bilgiyle aynı sonuca ulaştık. on bir bin yedi yüz mil diyor. Bunu kilometreye çevirdiğimizde de on sekiz bin kilometre diyor. Tabii küsuratlarda farklılıklar var. İnternetteki bilgiyle Google Earth'teki işte biz Antarktika diye gösterilen yerin çevresini ölçtüğümüzde on sekiz bin kilometre ya da on bir bin üç yüz mil çıkıyor. Şimdi Google Earth Antarktika'nın kıyı şeridi toplamı, yani Antarktika'nın çevresinin on sekiz bin kilometre olduğunu söylüyor. Ancak internette bununla çelişen bilgiler var. Örneğin Britanya Antarktika Anlaşması Konseyi'nin Antarktika ile alakalı paylaştığı bir bilgi formu var. Bakın, Britanya Antarktika Anlaşması Konseyi'nin, burada görüyorsun, Britanya Antarktika Araştırma Araştırma Konseyi'nin bileşeni diyor. Burada paylaştığı bir bilgi formu var. Onu P D F olarak indirin diyor. İndirdiğimizde bakın şunu söylüyor. Diyor ki Antarktika'nın toplam çevre uzunluğu kıyı şeridi kırk beş bin üç yüz on yedi kilometre. E, Google Earth'e göre on sekiz bin kilometre. E, ancak Britanya Antarktika Anlaşması Konseyi'ne göre e, Antarktika'nın kıyı şeridi toplam çevre uzunluğu kırk beş bin üç yüz on yedi kilometre. E şimdi hangisi doğru? Ki bunu Mayıs iki bin beşte paylaşmışlar. Çelişki burayla da bitmiyor. Bakın, NASA'nın kendi internet sitesinde iki bin on yılında Antarktika ile alakalı bir bilgi paylaşmışlar.
Demişler ki Antarktika'nın buzul kenarının yeni haritasını ölçtük. Bunu yirmi dokuz Ocak iki bin on yılında paylaşmışlar. Demişler ki ekipler Antarktika'nın buzul kenarını yaklaşık elli üç bin altı yüz on kilometre ölçtüler. Mil olarak da otuz üç bin üç yüz on iki mil yapıyor. E şimdi hangisi doğru? Britanya Antarktika Konseyi'ne göre Antarktika'nın çevre uzunluğu kırk beş bin kilometre, NASA'ya göre elli üç bin kilometre, E, Google Earth'e göre ise on sekiz bin kilometre. Hangisi doğru? Bildiğiniz üzere küre modele göre dünyanın en geniş yeri tam ortasındaki ekvator paraleli. Yani küre modelde dünyanın en geniş yeri kutuplar değil, Antarktika değil, ekvator. Onunla çevre uzunluğunun kırk bin kilometre olduğunu söylüyorlar. Küre modele göre dünyanın en geniş yeri ekvator paraleli olmak zorunda. Ekvatordan kuzeye ve güneye gidildikçe paraleller gördüğünüz gibi daralmak zorunda. E şimdi Britanya Antarktika Konseyi'nin paylaştığı veriye göre Antarktika şurada ekvatordan küçük olması gerekirken onlara göre bu Antarktika'nın kıyı şeridi toplam çevre uzunluğu kırk beş bin kilometre. Ama ekvator kırk bin ise burası nasıl kırk beş bin olabilir? Ya da NASA'nın paylaştığı bilgiye göre e, Antarktika'nın buzul kenar toplamı elli üç bin kilometre diyor. E, o nasıl ekvatordan daha büyük çıkabiliyor? Ortada bir çelişki olduğu bariz belli. Ya bize anlatılan küre model yalan ya da Antarktika yalan. Bu gördüğünüz yuvarlak düz dünya haritası, ortası Kuzey Kutbu ve kuzeyden güneye gidildikçe yeryüzünün genişliği olması gerekiyor. Bu yüzden güneye gidildikçe kıyı şeridinin daha geniş çıkması düz dünya haritasıyla uyumlu ama buradaki sorun şu: Antarktika bir kıta mı yoksa yeryüzünü çevreleyen buzullar mı? Bu gizemli ve cevabını da bulması kolay değil. E çünkü bizi böyle bir haritaya sığdırmışlar. Dünyayı biz bundan ibaret biliyoruz. Daha ötesi hakkında bir fikrimiz maalesef yok. Örneğin bin beş yüz seksen yedi yılında Urbano Monti tarafından çizilen haritayı görüyorsunuz. E şimdi bu haritanın bakın ortası Kuzey Kutbu ve şu an bildiğimiz kıtaları ta bin beş yüz seksen yedide gayet başarılı çizmiş. Bakın Kuzey Amerika, burası Kanada, şurası Alaska, Amerika, Meksika kıyısını görüyorsunuz. E, Güney Amerika'yı görüyorsunuz. Brezilya, Şili, Arjantin. Gayet şu ankiyle neredeyse birebir aynı çizmiş. Ki şurada Afrika kıtasını görüyorsunuz. Şu ankiyle birebir aynı. Ta bin beş yüz seksen yedide çizmiş. Ki Madagaskar'ı göstermiş. Burada Arabistan, Avrupa, Asya, Hindistan, Çin, Japonya neredeyse birebir aynı. Ama bu adam nedense bildiğimiz kıtaların ötesinde başka kara parçaları ve kıtalar göstermiş. Bakın bildiğimiz kıtaların ötesinde şurada devasa büyük bir tane yeşil kıta var. Şurada iki tane ve şurada beyaz kıta var. Ki şurada yeşil, şurada uzun bir yeşil kıta ve şurada bakın turuncu bir kara parçası daha göstermiş ki bunun ötesinde sular ve daha sonra buzullar devam ediyor. E şimdi bin beş yüz seksen yedide bildiğimiz kıtaları bu kadar başarılı çizen kişi neden bu kıtaları da göstermiş acaba? Bu Antarktika Anlaşması'yla bu Güney altmışıncı paralelden ötesi aslında insanla yasaklanıyor. O altmışıncı paralelin ötesinde başka kıtalar mı var? Yeryüzü bize gösterilenden çok daha mı büyük diye insan aklına bir soru işareti geliyor. Bu solda gördüğünüz Prag'daki meşhur eskiden kalma astronomik saat. Burada bakın ay ve güneşin dönüş çemberini gösteriyor ama onun ötesinde bir yuvarlak devam ediyor. Ki aynı şekilde aslında güneşin, ayın dönüş çemberine göre bir aydınlatma alanı, bir ısıtma alanı, bir buzul alan var. Bizim şu an bildiğimiz kıtalar bu alandan ibaret. Onun ötesinde aslında yeryüzü daha geniş, onun ötesinde başka kıtalar var diye bir iddia da var. Ki ben bu iddiayı çok ciddiye alıyorum. Yani burada bakın burası Afrika kıtası, burası Avustralya kıtası, burası Güney Amerika, Kuzey Amerika, Kuzey Kutbu, Avrupa, Arabistan, Hindistan, Asya, Çin ve bunun ötesinde bizi çevreleyen kara parçaları, buzullar var. Güneşin dönüş çemberi bu alanla kısıtlı olduğu için geri kalan alan buzullarda, karanlıkta kaldığı için biz şu an o bölgeleri çok bilmiyoruz. Bize gösterilen dünya bu güneşin aydınlatma çemberinden ibaret ama onun ötesinde aslında kara parçası ve kıtalar devam ediyor ve dünyanın manyetik alanı değişmesine bağlı olarak bu kıtalar, buzul alan sürekli değiştiğine dair bir iddia var ki apayrı uzun bir konu. Bu konuda aslında bununla bağlantılı diye videonun sonunda kısaca değinmek istedim. Benim şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Maalesef bizler yalanlarla büyütülmüş bir neslin çocuklarıyız. Bize dünya diye gösterilen bir görsel var. Al dünya bundan ibaret diye zihinlerimize kodlamışlar. Biz de dünyayı bundan ibaret sanıyoruz. Bize gösterilen bir dünya haritası var. O haritanın ötesinde başka kıtalar ya da yeryüzü yok sanıyoruz. Ama çok şükür internet ortaya çıktı ve görmek isteyen için bu zihinlerimizin hapsedildiği alandan çıkma şansı veriyor.
Skylar, I was medicated. I mean, I, I, I could have said the world was flat.
You know what I think? I think you accidentally told the truth.
The world was flat.
You know what I think? You accidentally told the truth.